Ya vallahi yoruldum lan.
Sol mu düz mü?
Düz düz. Devam et. Ömerli'nin içine geçeriz.
Ya sen geç gel gel. Geç. Geç. Ben sana dinleyelim biraz da.
Dur oğlum, yoruldum ya. Rüzgardan dayak yedim resmen ya.
Allah ben de ya. Evet arkadaşlar, bunu Iron Man dersi anlattı. Dışarıdan geleceksiniz viraja. Bakın şimdi. İkimiz <laughs> geliyoruz. Ne kadar dışarıdan gelirsek içerideki tehlikeyi o kadar. Bakın. Anlatsana abi. Sınav yapsana.
Ha, şu an modumda değilim hiç.
Hayda. Dayak yedi ya. Morali bozuldu. Ben anlatayım arkadaşlar. Evet.
Evet, Kaan kanalı devraldı.
Kanal ele geçirdim dostlar. Selamun aleyküm. Benim benim. Ne yapayım?
Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorda ufak bir değişiklik var. Depo kapağımız yenilendi. Bu parçaları nereden aldığımı soran arkadaşlar oluyor. İşte ee, nereden gidiyorduk lan? Düz devam herhalde. Valla buralarda yolları çok hatırlamıyorum ya.
Çekmeköy diyor işte. Tam doğru yere gidiyor.
Soldan sanki. Nereden aldığımı soranlar oluyor. Bir işte AliExpress'ten de alıyorum. Amazon'dan da alıyorum. Harley'in e, kendi sitesinden de alıyorum. E, bir de böyle aftermarket parçaların kendi siteleri oluyor. Oradan da alıyorum. Ama Harley'in kendi sitesi direkt buraya gönderimi yapmıyor. Onu işte Amerika'dan birisi gelecek olursa oraya sipariş veriyorum. O arkadaş gelirken getiriyor. Amazon buraya gönderim yapıyor ama o da işte kargo, gümrük e, vesaire aldığı için biraz pahalıya geliyor. Yani Amerika'dan birini bulabilirsem çok karlı oluyor. E, AliExpress'ten de önceden yetmiş yedi euronun altındakilere gümrük ücreti ödenmiyordu. E, Beykoz düz de olabilir. Düz gidelim.
Bura değil mi işte ya?
Düz düz devam devam. Önceden yetmiş yedi euronun altında gümrük ücreti olmuyordu. Sonra onu yirmi iki euroya düşürdüler. En son e, ne alırsanız gümrüğe giriyor. Gümrük, gümrüğe sunma ücreti sekiz lira falan.
Ee, işte bir de kargosu margosu oluyor. Bazıları kargo ücretsiz oluyor tabii de. Neleri alıyorum peki AliExpress'ten? AliExpress'ten işte böyle Speedo Relocation bilmem e, sıvıları tutmaya yaramayan parçaları alıyorum, öyle söyleyeyim. Rüzgarlık olabilir, sisi bar olabilir, arka yolcu koltuğu olabilir. Ee, sanki yanlış geldik ya.
Döneyim mi?
Dönelim, o Beykoz yazan yerden girelim. Şeye geldik şu an çünkü. Tekrar Şile yoluna geldik. Dönerken ne yapıyoruz? Kafamızı çeviriyoruz.
Evet.
Yere bakmıyoruz.
Çünkü motor baktığın yöne doğru. <laughs>
Evet yani yere bakarsan yere doğru da gidiyor yani. <laughs> Mesela şey almıştım ben. Timer cover almıştım AliExpress'ten. Bir gün yolda giderken bir baktım oralar böyle hep yağ olmuş, sızdırmış. O yüzden böyle sıvıları tutmaya yarayan kapakları AliExpress'ten almanızı tavsiye etmiyorum. Derbi cover vesaire o tarz şeyleri Harley'in kendi sitesinden alıyorum. Onun da ödemesini buradan yapamıyorsun. Sadece Amerikan kart kabul ediyor. O yüzden oradaki arkadaşım alıyor. Ben ona sonra parasını ödüyorum. Yani soran arkadaşlar oluyor. Nereden alıyorsun, kaça geliyor vesaire diye. Yani şu an buradan isteseniz de Amerika'dan alamazsınız bu kapağı. Yani burada sadece Harley orijinal parçalarını Harley bayilerinden alabiliyorsunuz. Sağa dönecek, sinyal vermese de şöyle bir kendini geniş açıya almasından belli etti. GoPro aldım. GoPro sekiz bu ilk kayıt. Bilmiyorum görüntü kalitemiz ne kadar fark edecek.
Bunu görüyorlar mı? Bak bak.
<laughs> Ya ben özellikle düşük ışık çekimlerinde bir fark yaratmasını bekliyorum.
İnşallah
Onun dışında görüntüden zaten memnundum. Yani bence güzel bir görüntü kalitesi çıkıyor. YouTube piç etmezse düz devam edeceğiz. Ya bu arada biz yani yol nereye götürürse gidiyoruz gibi bir şey. Bugün çok öyle belirli bir şeyimiz yok. Ee, son durağımız.
yeni dökmüşler asfaltı, dikkat et.
Gezmece, takılmaca. Ama asfaltla işimiz yok kardeş.
Kolay gelsin.
Asfaltçı abileri severiz.
Evet, ben çok severim. <laughs>
<laughs> Kaan'ın babası o işleri yaptığı için. Batu'ya şey aldık. Buji kablosu. Bujiyi da alacaktık da e, online buji satmıyorlarmış. Enteresan. Niyeyse. Amazon'dan ne alıyorum? İşte böyle elektronik, GoPro'dur. Ondan sonra kaska vizör bulursam o tarz şeyler.
Basit var galiba. Ne bu? Ha, çukurmuş. <gasps>
Ecik solu daha iyiydi orada. Bu arada gidonu AliExpress'ten almıştım. O zamanlar yedi yüz liraya falan gelmişti bana. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hocam.
Öne bir fairing almıştım, rüzgarlık. Şimdi o, <laughs> o amortisörleri Amazon'dan aldım.
Çukur var. Anam.
<laughs>
Şimdi jantı da ben Yamaha'dan alacağım. Sol herhalde diye düşünüyorum.
Evet evet. Rulmanları Amazon'dan aldım. Ama onu third party, yani şey dışarıdan kendi sitesinden de alabiliyorsun. Mesela şey gidonu yükselttiğimde kabloları Magnum Shielding Corp diye bir şey var, firma var. Onların kendi sitesinden almıştım. Amazon'da genelde böyle hazır kitler satılıyor. Harley'in kendi kitleri zaten çok pahalı. Onlardan öyle bir şey alsan motoru baştan yapmak kadar para ödersin. <laughs> Ananı avradını.
Kontra çalıştır, kontra. Fıt fıt bak hop hop.
İşte onu görmek lazım biraz ya.
Hayır arkadaşlar öneri de yani öğretici olsun diye ayrılmayın ben. Kusura bakma araya girdim gibi oldu, özür dilerim.
Gö- gözlem gözlem önemli işte, onu görmeden kontra.
Özür dilerim.
<laughs>
Yok görmeden olmaz.
Sıcak sıcak arkadaşlar, bu havada motor sürmeyin.
Motor yüz derece oldu yani. Ben ayrı yanıyorum. Lan ananı avradını. Motor ayrı yanıyor.
<laughs> Allah Allah. Ne çukurlu bir yolmuş arkadaş. <laughs>
Ömrümde girdiğim en boktan yol ya bu.
Yani bel kalmadı ya. Burası nereye gidiyormuş lan? Allah. <laughs> Allah.
Gözlem önemli, ayrım ben. Gözlem.
Yol müsait gibi ya, böyle illegal aksiyonlar yapabiliriz.
O zaman ilk parça benden gelsin ayrım ben. İllegal illegal aksiyon.
Çok fena ya. Aha çukur. Anam. Oy.
Hızlı geçince daha az acıtıyor.
Şey gibi kaçınılmazsa zevk almaya bakın.
<laughs> Üstten atlıyor.
Evet, kaçınılmıyor. Evet, kaçış var. Ne diyor İsveçlilerin bir, İsviçrelilerin bir lafı var. Bir ülkede ne kadar çok kasis varsa trafik kültürü o kadar kötüdür diyor.
Bizim ülkede kasis de çok, ışık da çok.
Kalas da çok.
Onlara uymayan da çok.
O güzel geçiş, lezzetli koyu geçişi. Şöyle yağ gibi aksın.
Ben bu videoyu burada kapatayım. Neyi nereden alıyorsun, nasıl getirtiyorsun sorusuna cevap verebilmişimdir umarım. Tek tek parçaları anlattığım videoyu daha sonra yaparım. Ona liste yapmam lazım çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmadıysanız ayıptır artık ya. Olun arkadaş. Değil mi? Kanala abone olsunlar artık yani.
Abone olun artık. Dur bir dakika, dur yanına geleyim. Abone olun artık ya.
Olun artık yani, değil mi yani?
Tabii canım.
Ayıptır bu kadar kaliteye. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>
İki motor, iki adam, tek yönlü bir yol. Daha önce hiç gidilmedi.
Film trailer'ı mı yapıyorsun lan? <laughs>
Ee, one man, one motorcycle.